Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün yapımı çok basit ve herkes için kullanabileceğiniz bir örgü modeli hazırladım sizlere. İster bayan örgüsü, ister bebek örgüsü, isterseniz de erkek örgüsünde kullanabilirsiniz. Modelimiz 2 ilmek ve katlarından oluşuyor. 2, 4, 6, 8, 10 şeklinde 2 ilmeğin katlarını ayarlamanız gerekiyor. Ben 18 ilmek hazırladım. Örgüme başlıyorum. Burası örgümün ilk sırası. Örgümün arka tarafındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İlmeklerimi sıra boyunca ters olarak örüyorum. Spor şık bir örgü modeli. Sade görünümde örgü modeli sevenler bu modeli kaçırmasınlar. İlk olarak ilmeklerimin hepsini arka yüzde ters olarak ördüm. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. İkinci sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sonrasında bir ilmek dolayarak artırdım ve iki ilmek düz ördüm. Tekrar bir ilmek dolayarak artırdım. 2 ilmek düz ördüm. Her defasında önce bir ilmek artırıyorum. Sonraki iki ilmeği düz örüyorum. Burada bu artırma işlemi ilmek sayısını artırmak için değil, modelimizi uygulamak için bize gerekli. Önce bir ilmek artırdım. Devamındaki iki ilmeği düz ördüm. Son kez bir ilmek artırdım. Devamındaki iki ilmeği düz ördüm. Kenar ilmeği ile sıramı bitirdim. Şimdi örgümün arka tarafındayım. Modelimin 3. sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sonraki iki ilmeğimi ters olarak ördüm. İpimi kendi tarafıma aldım. Burada dolayarak artırdığım ilmeği bakın geliş yönünde bu şekilde şişimi alarak aktardım. Devamındaki iki ilmeğimi ters ördüm. İpimi kendi tarafıma aldım. İlmeğimi ters örecekmiş gibi içerisine girdim. Artırdığım ilmeğimi örmeden atlattım.
2 ilmek ters ördüm. İpimi kendi tarafıma aldım. Bu bir önceki sırada dolayarak artırdığım ilmek. Bunu ters örecekmiş gibi içine giriyorum ve örmeden atlatıyorum. Burada ilmeğimizi bakın atlatırken bu şekilde ters örecekmiş gibi içerisine girerek atlatmamız gerekiyor. Örgümün ön tarafındayım. Modelimin 4. sırasındayım. Önce başlangıçtaki kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Burada başta dolayarak artırdığım ilmeğim var. İpim arkada iken bu ilmeğimi diğer şişime örmeden aktardım. Devamındaki bir tane ilmeği düz olarak ördüm ve şişime aktardığım ilmeğimi bu düz ördüğüm ilmeğin üzerinden atlatıp bıraktım. Sonraki bir tane ilmeğimi düz ördüm. İpim arkada iken dolayarak artırdığım ilmeğimi örmeden diğer şişime aktarıyorum. Devamındaki bir tane ilmeği düz olarak örüyorum. Bu dolayarak artırdığım ilmeğimi ise düz ördüğüm ilmeğin üzerinden atlatıp bırakıyorum. Sonraki bir ilmeğimi düz ördüm. Artırdığım ilmek ipim arkada iken örmeden diğer şişime aktardım. Pardon, sonraki ilmeğimi düz olarak ördüm ve bu örmeden aktardığım ilmeği düz ilmeğin üzerinden atlatıp bıraktım. Burada artırdığımız ilmeğin bakın şu şekilde almıyorum. Şu şekilde almıyorum. İlmeği atlatırken alış şeklimiz önemli. Şu anda ters ilmek görünümünde sol şişimdeyken aynı ters ilmek örecekmiş gibi içerisine giriyorum, örmeden atlatıyorum. Devamındaki ilmeği düz ördüm ve bu ilmeği de düz ördüğüm ilmeğin üzerinden atlattım, serbest bıraktım. Böylece herhangi bir delik oluşmuyor ama modelimize de şeklini vermiş oluyoruz.
Son ilmeğimi düz ördüm. Kenar ilmeğini düz örerek sıramı bitirdim. Şimdi ilk modelimi bitirdim. İkinci modelimi kaydırarak uygulamam gerekiyor. Örgümün arka tarafındayım. İlmeklerimin hepsini sıra boyunca ters olarak örüyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Önceki modelde kenar ilmeğinden sonra bir ilmek artırmıştım. Bu defa bir tane ilmek düz örüyorum. Sonra bir ilmek artırıyorum. Devamında iki ilmek düz örüp bir ilmek doluyorum. 2 ilmek düz örüp bir ilmek doluyorum. Bu şekilde önce bir ilmek dolayarak artırıyorum. Sonra iki ilmek düz örüyorum. Sıra boyunca örgüme devam ediyorum. Örgümün arka tarafındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Ters ilmeğimi ters ördüm. Dolayarak artırdığım ilmeğime gelince ipimi kendi tarafıma aldım ve bu ilmeği örmeden atlattım. Sonraki iki ilmeği ters ördüm. İpim kendi tarafımda iken üçüncü ilmeği örmeden atlattım. Önceki sırada dolayarak artırdığımız ilmeği bu sırada örmeden atlatıyoruz. Diğer ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Örgümün ön tarafındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir ilmek düz ördüm. İpim arkadayken dolayarak artırdığım ilmeği örmeden atlattım. Sonraki ilmeği düz ördüm. Ve dolayarak atlattığım ilmeği ördüğüm düz ilmeğin üzerinden atlatıp bıraktım. Bir ilmek düz ördüm. Dolayarak atlattığım ilmeğimi örmeden diğer şişime aldım. Sonraki ilmeği düz örüyorum ve bu dolayarak oluşturduğum ilmeğimi arkasındaki ilmeğin üzerinden atlatıp bırakıyorum. Devamında bir ilmek düz örüyorum. Artırdığım ilmeği örmeden alıyorum. Sonraki ilmeği düz örüyorum. Ve artırdığım ilmeği arkasındaki düz ilmeğin üzerinden atlatıp bırakıyorum. Böylece her defasında modelimizi kaydırarak uygulamış oluyoruz.
Bundan sonrasında ilk başlangıçtaki işlemleri tekrar ediyoruz. Şöyle bir parçada modelimi çalıştım. İlerlediği zaman bu şekilde görünecek. Burası da örgümüzün arka tarafı. Herkese kolay gelsin.